Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın elli dokuzuncu dününe girildi. Ukrayna ordusu tarafından Rus ordusuna sahada ağır darbeler vurulmaya devam ediliyor. Savaşın başından bugüne kadar Rus konvoylarını imha eden Ukrayna ordusu, dün yine Rus ordusuna ait bir konvoyu daha imha etti. elli dokuz gündür konvoylarını korumasız olarak gelişi güzel sahaya süren Rusya'nın bu hatasını iyi değerlendiren Ukrayna ordusu, her konvoyu imha ediyor. Ukrayna ordusu Herson hattında bir Rus askeri konvoyunu hedef aldı. Saldırıda Rus konvoyu yok edildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Vostok Operasyonel ve Taktik Grubu sorumluluk alanında Rusya'nın üç saldırının püskürtüldüğünü açıkladı. Çatışmalarda yüz otuz Rus askerinin öldürüldüğü belirtilirken, üç adet tank, üç adet B M P, dört adet B T R, bir adet B B M, on üç adet A T, iki adet insansız hava aracının imha edildiği kaydedildi. Birleşik Kuvvetler Operasyonu tarafından ise Rus ordusunun sekiz saldırısının püskürtüldüğü kaydedildi. Çatışmalarda, dokuz adet tank, üç adet topçu sistemi, on sekiz adet zırhlı, on üç adet otomotiv teknolojisi ve bir adet tanker imha edildi. Ukrayna Hava Savunma Birimleri ise Donbas hava sahasında Rus ordusuna ait dört adet Orlan on insansız hava aracını düşürdü. Diğer yandan Ukrayna Devlet Başkan Danışmanı Mihail Podolyak, işgalciler, Harkiv, Donetsk ve Luhansk bölgelerinden gelmek isteyecekler ve Ukrayna Silahlı Kuvvetlerimizle savaşmaya çalışacaklar ve darbe alacaklar dedi. Podolyak, Ukrayna'nın taktik ve stratejisinin daha fazla topçu, ağır zırhlı araç temin etmek ve ardından Rus gruplarına karşı çok güçlü karşı taarruzlar başlatmak olduğunu vurguladı. Öte yandan Ukrayna'nın füzeyle vurduğunu duyurduğu Rus ordusuna ait Moskova isimli gemideki can kaybına ilişkin Rusya Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Rusya Savunma Bakanlığı, Karadeniz filosunun batan Moskova gemisinin mürettebatından bir kişinin öldüğünü, yirmi yedisinin kaybolduğunu ve kalan üç yüz doksan altı kişinin ise kurtarıldığını duyurdu. Moskova kruvazöründe on üç Nisan'da çıkan yangın sonucunda mühimmat patlaması nedeniyle ciddi hasar meydana geldiği hatırlatılan açıklamada, ekiplerin yangını söndürme girişimlerinin başarısızlıkla sonuçlandığı aktarıldı. Açıklamada, geminin hayatta kalma mücadelesi sırasında bir asker öldü, mürettebattan yirmi yedi kişi kayboldu. Mürettebattan kalan üç yüz doksan altı kişi kruvazörden bölgedeki Karadeniz filosunun gemilerine tahliye edildi ve Sivastopol'e götürüldü ifadeleri kullanıldı. Ukrayna makamları, on üç Nisan'da Neptün füzesiyle Karadeniz'de Rusya'ya ait Moskova kruvazör gemisini vurduklarını ve gemide yangın çıktığını duyurmuştu.
Rusya Savunma Bakanlığı, gemide sebebi hala açıklanmayan yangın sırasında mühimmatın patlaması nedeniyle hasar meydana geldiğini bildirmiş, mürettebatın kurtulduğunu, limana çekilirken geminin dengesinin bozulduğunu ve battığını açıklamıştı. Mürettebatın hayatını kaybettiği iddiaları tartışılmaya başlanmış, Rusya Savunma Bakanlığı, Rus Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Nikolay Yevmenov'un Moskova gemisi personeli ile törende bir araya geldiğine yönelik görüntüleri servis etmişti. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün Mariupol'un Ukrayna askerlerinin kontrolünde olduğuna ilişkin iddialarının gerçeği yansıtmadığı ve bunun devletin üst düzeyinde teröristlerle doğrudan suç ortaklığı olduğunu savundu. Konashenkov, Ukrayna ve vatandaşlarının Amerika Birleşik Devletleri müttefiklerini yalnızca silah tedarikinden elde edilen kazanç ve son Ukraynalıya kadar Rusya'ya karşı mücadelede bağlamında ilgilendirdiğini kaydetti. Konashenkov, Ukrayna'nın Mariupol ve diğer bölgelerdeki vatandaşları Washington'u yalnızca silah tedarikinden elde edilen kazanç ve son Ukraynalıya kadar Rusya'ya karşı mücadelede bağlamında ilgilendiriyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri'nin tutumu diğer tüm uyduları tarafından tekrarlanıyor diye konuştu. Konashenkov, gün içinde Rus Hava Uzay Kuvvetleri tarafından havadan fırlatılan yüksek hassasiyetli füzelerle Ukrayna'ya ait on üç askeri unsur imha edildi. Bunlar arasında iki komuta merkezi ile insan gücü ve askeri teçhizatın yığıldığı on bir tutunma noktası ve saha bulunuyor, dedi. Konashenkov, Ukrayna ordusuna ait Mi sekiz helikopteri, uçaksavar füze kompleksi ve bir radyo elektronik savaş istasyonunu imha ettiklerini açıklayarak, Rus hava savunma araçları, yerleşim yerlerinde Ukrayna ordusuna ait üç insansız hava aracını imha etti. Özel askeri operasyonun başlangıcından bu yana toplam yüz kırk uçak, yüz yedi helikopter, beş yüz yirmi üç insansız hava aracı, iki yüz elli sekiz uçaksavar füze sistemi, iki bin dört yüz elli sekiz tank ve zırhlı araç, iki yüz yetmiş iki adet roket fırlatma sistemi, bin altmış dokuz adet topçu ve havan, iki bin üç yüz beş adet özel askeri araç ekipmanı imha edildi dedi. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi üyesi bazı vekiller, Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile Savunma Bakanı Lloyd Austin'e birer mektup yollayarak Ukrayna'ya tıbbi alanda daha fazla destek verilmesini istedi. Demokrat ve Cumhuriyetçi vekiller, Amerikalı bakanlardan, Polonya'nın Ukrayna sınırındaki bazı bölgelere sahra hastaneleri kurulması ve bu ülkeye daha fazla tıbbi yardım gönderilmesi talebinde bulundu. Mektupta Amerika'nın Ukrayna'ya zırhlı ambulanslar göndermesi gerektiği ve Ukraynalı kimi yaralıların Amerika'nın Almanya'daki Landstuhl Bölge Hastanesi'ne nakledilebileceği değerlendirmesine de yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ile Pentagon sözcüleri ise genel anlamda Ukrayna'ya çeşitli başlıklar altında önemli ölçüde tıbbi yardımın sağlandığını ve bundan sonra da yeni yardımların yapılacağını açıkladı.
Ukrayna Devlet Başkan Zelenski, Rusya için Ukrayna'ya saldırmanın sadece bir başlangıç olduğunu, Rusya'nın daha sonra diğer ülkeleri ele geçirmek istediğini belirtti. Zelenski, yayımladığı video mesajında, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sadece bir başlangıç olarak öngörülmüştü. Sonra diğer ülkeleri ele geçirmek istiyorlar. Doğal olarak, Rusya'nın bu hırsını kırmak için kendimizi gerektiği kadar savunacağız, dedi. Zelenski, savaşa tepki vermeyen ve Ukrayna'ya yardım etmeyen tarafsız ülkelere de çağrıda bulunarak, bunun çok riskli olduğunu, bu tür ülkelerin her şeylerini kaybedebileceğini söyledi. Yaşamın ölüme karşı zaferine inanan tüm halkların Ukrayna ile savaşması gerektiğini savunan Zelenski, bize yardım etmelisiniz, çünkü bu yolda ilk olan bizdik ifadesini kullandı. Zelenski ayrıca, Ukrayna'nın ortaklarının istedikleri silahları kendilerine teslim ettiklerini belirterek, bu ülkelere teşekkür etti. Kanada, yeni bir Rus saldırısına hazırlanan Ukrayna'ya yapılan silah sevkiyatını duyururken ayrıntı vermekten kaçındı. Kanada Savunma Bakanı Anita Anand basın açıklamasında, Ukrayna'ya bir dizi M yedi yüz yetmiş yedi obüsü gönderdik, ifadesine yer verirken sayı ve mühimmat konusunda ayrıntıya girmedi. Anand, Ukrayna'ya silah yardımının Amerikalı müttefiklerle birlikte yapıldığının altını çizdi. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak, Ukrayna'nın güvenlik garantileri konusundaki partner ülkelerle müzakerelerinin bir hafta içinde tamamlanacağını bildirdi. Ukrayna'nın güvenliğine ilişkin potansiyel garantör ülkeleriyle siyasi danışmanlar düzeyinde istişarelerin sürdüğünü aktaran Podolyak, elbette farklı garantiler olacak. Bizim için silah tedariki, hava sahasının kapatılması, askeri istişareler ve ek silah alımı için fonlar önemlidir. Bu konuların en fazla bir hafta içinde tamamlanabileceğini düşünüyorum, dedi. Daha önce Ukrayna makamları A B D, İngiltere, Türkiye, Polonya, Almanya, Fransa ve İsrail'in Ukrayna'nın güvenliğinin garantörleri olmaya hazır olduğunu bildirmişti.